Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Hamdi ile video çekeceğiz. Hadi yani Brawl Stars oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi.
I'm still on fire over here.
Knockout oynuyoruz.
Evet.
Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Evet. Ben Spike. Allah.
Ben de Allah.
Bana tek atıyordu.
Bana da tek atıyordu. Ben öldürdüm onu.
Aha arkadaşım şu. Evet.
Ben aldım. Bak dönüyorum.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kedi
Arkadaşımı gör, arkadaşımı gör.
ısırdı beni.
Ha, öldürdüm.
Ne olsun?
No demedim ki. Kudursunlar diye yaptım. Çünkü o kudurmalı.
Aa, Allah.
Allah ben kedi.
Aa, diken atayım onlara. Aa. Böyle kalır.
Aa öldürdüm. Aras tek sen kaldın.
What? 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 Oh my god.
Teke tek kaldınız maymunla Miko. Nerede la o? Lan nerede lan bu?
Şuralara girmişti. Nereye ya gitti?
Aa, zıplayarak bir yere mi kaçtı?
Nereye gitti?
Zıplıyor çünkü.
Oo bak orada.
Vay.
Şimdi ayvayı yedim.
Aa, hayır.
Ay ya.
Bak güçlü. Ben olsam ben de yaparım.
Dönüyorum.
Wow, so much heat.
Ben de döndüm.
Aa, az kalsın vuruluyordum.
Köpek bu.
Ya bana niye odaklanıyorlar ya, Allah Allah.
Ne bileyim. Allah tek ben kalacağım. Dur. Dur dur. Allah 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 Allah.
Tek Hamdi kaldı.
Öldürdüm, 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 öldürdüm. Öldü. Bunu da öldüreyim. Bunu da öldüreyim.
Hadi ya. Bak canın olacak.
Benim de canım da olsun. Bu beni alamaz. Alırsa da bilmiyorum.
Alamaz.
Bence de alamaz.
Baksana.
Çok az canı kaldı.
Azıcık 674 canı kalmıştı.
Of aldı.
Yendi.
Evet yendim. Oo, yıldız oyuncu olmuşum.
Ay çok tatlı. Evet şimdi ne olsam? City
Ben de
Başka ne oyun var? Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz oyun ne? Yorumlara yazın.
evet.
Hesaplaşma mı seçsem, elmas kapmaca mı, sıcak bölge mi?
Ben bunu alacağım.
Ben sıcak bölgeyi bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Tamamdır. Knockout olsun. Savaşçı seçiyorum. Hamdi.
Tamam.
Tamamdır.
Dynamike aldım.
Ben de Stu.
Maç başladı. Yine knockout oynuyor.
Evet. Bu arada bu son oynayışımız, yoksa paylaşamayız.
Evet. Ben beyin atıyorum. Kostüm var.
Öldüm. Şu an Zız diye birini yok. Zız diye birini izliyorum. Hamdi'yi izliyorum, tamam. Kendine Zız yazmış herhalde, en sevdiği harf o.
Evet. Z. Z, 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 Z.
Zerdali.
A öldüm.
Bir tek Moe kaldı.
Moe mi?
Kaybettim.
Leon kaldı, o da
En sevdiğiniz savaşçı ve en sevmediğiniz savaşçıyı da yorumlara yazın. Spike.
Evet öldü.
Crow beni öldürdü.
Ben de öleceğim birazdan. Öleceğim, öldürdüm. Tamam.
Yine Zız diye birini izliyorum. Domumu değiştirdim.
Ultim var benim.
Arkadaşlar artık videoyu kapatmamız gerek. Bay bay, görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Goodbye.